Saygıdeğer meslektaşlarım, geleceğimizin teminatı, göz bebeğimiz sevgili öğrencilerim ve kıymetli misafirler. Hayatının en son anına kadar ülkesine hizmet etmiş olan büyük devlet adamı Mustafa Kemal'i ölümsüzlüğe geçişinin 83. yıl dönümünde saygı, sevgi, özlem ve rahmetle anıyorum. Bugün onu anmak için sıradan bir gün değildir. Bugün karalar bağlayıp yas tutma günü de değildir. Bugün onu daha iyi anlamak, onu takip edebilmek, onun gibi ileri görüşlü ve vatansever olabilme günüdür. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyen Mustafa Kemal Atatürk bugün aramızdan ayrılmış, o çok sevdiği vatan topraklarının sinesine kavuşmuştur. Lakin onun fikirleri, hayal ve özlemleri, ilke ve gayreti, hedef ve arzuları yaşamaktadır. Kahraman ecdadımız ile birlikte kurduğu cumhuriyet ve elde ettiği bağımsızlık onun bu vatana en büyük hediyesidir. Bu yüzden Atatürk asla ölmeyecek, kalplerde ve dimalarda yaşamaya devam edecektir. 57 yıllık hayatını, mücadelesini, milletimize kazandırdıkları ve kazandırmak istediklerini doğru anlama bakımından 10 Kasımların önemi büyüktür. Mensubu olduğu büyük Türk milletini sonsuz bir aşkla seven ve kısacık yaşamı içine yüzyılları sığdıran Mustafa Kemal, milleti için her türlü zorluğa katlanmış ve kendini ona adamıştır. Onun ben gerektiği zaman en büyük hediyem olmak üzere Türk milletine canımı vereceğim sözü, milletini ne kadar sevdiğinin açık göstergesidir. Sevgili öğrenciler, o ileriyi gören bir liderdi. Ülkemiz, devletimiz Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış, kağıt üzerinde parçalanmış, Mondros Ateşkes Anlaşması'nı imzalamak zorunda kalmıştı.
Bu tehlikeli durumu ilk gören Mustafa Kemal, buna milletin dikkatini çekmek için Erzurum Kongresi'nde vatan bütündür bölünemez diyerek dünyaya ilan etmiştir. Sakarya Savaşı'nda söylediği vatanın her karış toprağı vatandaş kanıyla sulanmadıkça terk olunamaz sözü ve ayrıca yurt toprağı sana her şey feda olsun, kutlu olan sensin, sana canımız feda sözleri onun vatanını, milletini ne kadar çok sevdiğinin göstergesidir. Kıymetli misafirler, Atatürk toplumun her kesimini kucaklayan bir halk adamıydı. Köylüye, askere, polise, öğretmene, sanatçıya, sporcuya, kadına, çocuğa ve gençlere, kısaca toplumun tüm kesimlerine değer vermiş ve destek olmuştur. O bir halk adamı diyoruz çünkü hep halkı için uğraşmış, halktan birisi gibi davranmıştır. Onun benim en büyük makam ve ödül, benim için en büyük makam ve ödül Türk milletinin bir ferdi olarak yaşamaktır sözü de bunun kanıtıdır. Bugün Atatürk'ün yolundan giden bizlere düşen görev, yüzümüzü geleceğe dönmek, ufkumuzu geniş, hedeflerimizi büyük tutmaktır. Bunun için 10 Kasımları aydınlık geleceğimize yönelik adımlarımızın esin kaynağı haline getirmeliyiz. Onun hayalleriyle yaşamalı, ülkülerini yaşatmalıyız. Bizler yaşadığımız coğrafyada yaşanan olayları, savaşları, milletimizi, bayrağımızı, bölünmez bütünlüğümüzü, egemenliğimizi hedef alan hain girişimleri gördükçe Büyük Gazi'nin bizlere emaneti olan Cumhuriyet ve bağımsızlığımızın önemini daha iyi anlıyor ve bu değerlerimizi koruma noktasında daha çok şuur kazanıyoruz. Atatürk'ün Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak ve yükseltecek sizlersiniz sözü de bizlerin daima bu şuurda olmamız gerektiğinin bir öngörüsüdür. Hepimize düşen görev, çocuklarımızı, gençlerimizi ve toplumun her kesimini bu ülkü ile eğitmektir. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü vefatının 83. yıl dönümünde bir kez daha rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Ruhu şad olsun.
Bir tutkudur Mustafa Kemal, nice sevdalara değişilmeyen, yitirilmiş Kasımlarda açan umuttur. Bir baştır vazgeçilmeyen, bir türküdür Mustafa Kemal, suskun ağızlarda söyleşir durur, Çaltı burnundan gözetir denizi, Köroğlu'ndan bağdaş kurup oturur. Bir inançtır Mustafa Kemal, yurdun dört yönünde bir çağdır yaşayan, sarmış kollarıyla çepeçevre ulusu, Sakarya boylarından Akdeniz'e taşıyan. Bir anlamdır Mustafa Kemal, Belkahve'den dürbünüyle seyrediyor İzmir'i, özgürlük diyor al atının üstünde, kırıyor kılıcıyla tutsak eden zinciri, bir bayraktır Mustafa Kemal. Çekilmiş kalelere, rüzgarlarda dalgalanan, Bozkır'ın bağlarında yol alan kanlılara, ışık tutan, güç veren, yol bulan.
10 Kasım, yıl 38, 10 Kasım Perşembe. Hatırdan çıkmayacak bir sonbahar. Sarsılıyor İstanbul, Yeditepe. Yaman esmiş Dolmabahçe'de rüzgar. Gerçek olamaz, olsa olsa bir düş. 9'u 5 geçe Atatürk ölmüş. Böyle toptan bir yas nerede görülmüş? Beraber ağlıyor kurtlar kuşlar. Bu memlekete en çok hizmet eden, bu aşk ile dağlara gücü yeten, 18 milyon omzunda giden atam Ankara sırtlarında yatar.
Yürekten söylüyoruz, çok özlüyoruz seni. Şiirler az geliyor, anlatmaya hasretini. 7'den 70'e anmaya geldik seni. Bayrakları donattık Anıtkabir'in her yerini. Rahat uyu Atatürk, yolunda yürüyoruz. Kurduğu cumhuriyeti gönülden seviyoruz.
Şu sılanın ufak tefek yolları, arıdan sızıdan tutmaz elleri. Tepeden tırnağa şiir gülleri, yiğidim aslanım burada yatıyor.
Tepeden tırnağa şiir gülleri. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Bugün efkarlıyım, açmasın güller. Yiğidimden kara haber verirler. Demirden döşeyip taştan serdiler. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Demirden döşeyip taştan serdiler. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Ne bir haram yedim, ne cana kıydım. Ekmek kadar temiz, su gibi aydın. Hiç kimse duymadan hükümler giydim. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Hiç kimse duymadan hükümler giydim. Yiğidim aslanım Canım burada yatıyor.
Kızların erkekleri aralı yaptım ben. Biraz daha açık yapmalarını istedim ama yapamadılar sonra. Yani biraz daha böyle açılacaklardı.
Rahat uyu atam sen yatağında, nöbet bekliyoruz biz otağında. Rahat uyu atam sen yatağında, nöbet bekliyoruz biz otağında. Diktiğin fidanlar meyve verecek, Türk milleti var oldukça bağında. Diktiğin fidanlar meyve verecek, Türk milleti var oldukça bağında.
Bizler Türk gençliği olarak,
Bizler Türk gençliği olarak özgürlüğün, egemenliğin,
özgürlüğün, egemenliğin, Cumhuriyetin ve devrimlerinin
Cumhuriyetin ve devrimlerinin
yılmaz bekçileriyiz.
Yılmaz bekçileriyiz.
Her zaman, her yerde ve her durumda ilkelerinden ayrılmayacağımıza,
Her zaman, her yerde ve her durumda ilkelerinden ayrılmayacağımıza,
çağdaş uygarlığa geçmek için
çağdaş uygarlığa geçmek için
bütün zorlukları yeneceğimize,
bütün zorlukları yeneceğimize, kendimizi,
kendimizi, büyük Türk milletine
büyük Türk milletine adayacağımıza
adayacağımıza namus ve şeref sözü veriyoruz.
Namus ve şeref sözü veriyoruz.
Aziz hatıran önünde
Aziz hatıran önünde saygı, sevgi ve özlemle anıyoruz.
saygı, sevgi ve özlemle anıyoruz. Minnettarız atam.
Minnettarız atam.
Ruhun şad olsun.
Ruhun şad olsun.